Gurmeet Choudhary'nin büyük sırrı. Gurmeet Choudhary, televizyon sektörüne adım atmadan önce bir mağazada güvenlik görevlisi olarak çalışmış. Ayrıca modellik de yapan oyuncu yarışmaya katılmış ve kazanınca bir reklamda yer almış. Daha sonra Nach Baliye 6'da yer alan oyuncu eşi Debina ile orada tanışmış. Sonra ikili Ramayan dizisinde bir araya geldi. Çift aslında gizlice 2006 yılında evlenmiş ama bunu ailelerinden saklamışlar. 2011 yılında tekrar evlendikten sonra aslında daha önce evlendiklerini ailelerine açıklamışlar. Çiftin gizlice evlenmesindeki sebebi ise Gurmeet Choudhary'nin hiçbir şeyinin olmayışıymış. Gurmeet o zamanlar benim ne evim ne arabam ne de iyi bir işim vardı. Böyle birine kimse kız vermek istemezdi. Ama eşim Debina beni çok destekledi. Şimdiki konumumda eşimin desteği çok büyük dedi. Çift ailelerinin tepkilerinden korktukları için evlendikten sonra ailelerine gerçeği söylediler. Debina Bonnerjee eşine yani Gurmeet'e destek olmak için maddi yönden ve manevi yönden çok yardımcı olmuş. Gurmeet Choudhary ve Debina Bonnerjee çifti televizyon dünyasında sevilen çiftler arasında yer alıyor.